A P R kırk dört roket yakıtı denemesi yüz yetmiş altıncı deneme. Oldukça başarılı. Şu kabloyu saralım. Sen de şunu oradan almaya çalış. Bu şu an bir detay fotoğraf. Şöyle şunun kablolarını bir bağlayalım. Şöyle. Hı hı. Hı hı.
Onu böyle fotoğrafını koyarlar.
Olabilir. Olabilir. Şöyle yerleştirelim.
Kabloyu mu? Alamayacak mısın?
Yere doğru basıyor zaten. Şunlardan birini açsana.
Kırmızı açayım mı? Tamam, tamam. Bir tane. Bir basıyor, beş tane. Malatya'mız için e, kayısı önemli bir gelir kaynağı. Çiftçilerimiz e, sıklıkla geçimlerini kayısıdan sağlıyorlar. E, ve ülkemiz e, dünya ekonomisi açısından da önemli bir kayısı ticaret merkezi. E, kayısı e, üretimi yedi yüz seksen yedi yüz doksan bin tonu bulan bir meyve e, şehrimiz için. E, ve tabii yedi yüz doksan bin ton üretimi olan bir malzemenin yine çok fazla miktarda atığı meydana geliyor. Ee, çalıştığım konu açısından atık, e, geri dönüşümü, atık değerlendirilmesi dünya için çok önemli. E, bu yüzden de kayısının atığıyla ne yapabiliriz? Bunu nasıl daha katma değeri yüksek bir ürüne dönüştürebiliriz diye düşündük.
Ee, biraz yapısını inceledik ve kayısının yüksek oranda yapısında e, şeker ve benzeri malzemeler barındırdığını saptadık. E, ve bunun roket yakıtlarıyla ilişkisini değerlendirdik ve neden bunu biz değerlendirmiyoruz, neden bunu imal edip gerçek bir ürüne dönüştürmüyoruz diye düşündük ve çalıştık. Bir atığı değerlendirmiş olduk. E, kuvvetli bir oksitleyici kullandık. E, bu şekilde umarım e, imalatı da çok uzun sürmez.
Kayısı Malatya için oldukça önemli ekonomik bir değer. Her yıl binlerce ton ilimizde kayısı üretilmekte. Malatya halkı kayısıdan yenilebilecek birçok ürün üretmiş durumda. Ayrıca kayısı çekirdeği yağından üretilen ve ilaç sanayinde kullanılan birçok ürün mevcut. Biz de kendi alanımız olan makine mühendisliği ve kimya mühendisliği alanını birleştirip kayısının daha başka nerelerde kullanılabileceğini araştırdık. Neticede kayısı ihtiva ettiği bazı maddelerle aslında çok kaliteli bir roket yakıtı olabileceğini gösterdi bize. Ve biz çalışmalarımızı kayısıyı oldukça verimli bir şekilde kullanabileceğimiz bir roket yakıtı geliştirmek için kullandık. İçerisine bazı hızlandırıcı malzemeler ekledik ve neticede atık kayısının, yani kilogramı birkaç lira olan atık kayısıdan kilogramı iki yüz dolarlara ulaşan bir roket yakıtı elde etmeyi başardık. Elde ettiğimiz roket yakıtını sıkıştırarak bir roket motoru haline getirdik. Bundan sonraki aşamada bu roket motorumuza buna uygun bir nozül tasarlayarak motorun tasarımını bitirmeyi düşünüyoruz. Bu motor, roket motoru bittiğinde uluslararası roket sertifikalandırma kurumları mevcut. Kanada ve Amerika Birleşik Devletleri'nde yaptığımız kayısıdan üretmiş olduğumuz roket yakıtını bu ülkelere göndererek uluslararası havacılık sertifikası alacağız bu şeylere, roket yakıtlarına. İtki değerleri belirlenecek, sınıflandırılacak. Daha sonra bu yakıt, ürettiğimiz yakıt sivil ve askeri roket çalışmalarında kullanılacak inşallah. Bunların test ve sertifikasyon süreci doksan gün kadar sürüyor. Ama bizim nozül tasarımımız doksan günde o sürecektir. Büyük ihtimalle altı ay içerisinde bu ticari bir hale gelmiş olacak. Şimdi roket yakıtları çoğunlukla özellikle sivil roket yakıtları, sivil uygulamalarda kullanılan roket yakıtları yurt dışından ithal ediliyor. E, askeri anlamda üretilen roket yakıtlarının e, know-how'ının büyük bir kısmı da yine yurt dışından alınıyor. E, bu tür bir ürünü, meyveyi roket yakıtı haline getirmek ve bunu e, ülkemizin kullanımına sunmak e, güzel ve önemli bir çalışmaydı. Bunu başardık biz e, İnönü Üniversitesi Makine ve Kimya Mühendisliği bölümleri olarak e, gururluyuz. Bu ülkemize döviz getirecek. E, şöyle e, kilogram iki yüz dolar roket yakıtlarının ve biz e, askeri uygulamalarda, sivil uygulamalarda roketleri sıklıkla kullanmaya başladık.
Birçok harp mühimmatı bugün roketlerle hedefine sevk ediliyor. Yine e, sivil uygulamalarda e, uçakların fırlatma koltukları olsun e, ya da en basitinden bir Teknofest mesela. Teknofest'te yüzlerce e, roket atılıyor. Öğrenciler roket yarışmaları yapıyor, yapı- yapıyor. E, yaptıkları roketleri sergiliyorlar. Ancak bu roketlerin motorlarına bakarsanız tamamı yurt dışından ithal motorlar. Şimdi yapmış olduğumuz bu çalışmalarla bunların da millileştirilmesi sağlanmış olacak. E, mümkün bir liralık kayısıyı iki yüz dolarlık roket yakıtına dönüştürdük dersek uygun olur.